Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah nicelerine nasip etsin inşallah.
Amin.
Başkanım teşekkür ediyoruz. Sizlere de emekleriniz için. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Allah Allah. Kolay gelsin.
Şu anda bulunduğumuz yer e, Tokat Çevreli kasabasında bağlı bir şubemizdir. Yaklaşık şu anda burada e, kırk tane personelimiz mevcut. Asıl e, bayimiz bizim e, Tokat Almus'ta. E, Yeşilyurt'ta da e, yerimiz var. Yani yaklaşık iki yüz kişiye bir istihdam e, sağlamaktayız. E, daha çok e, buradaki istihdama yönelik kırsal e, kesimleri seçmemizin sebebi e, hem memleketimiz hem de yani büyük şehirlerdeki artık çoğunluktan dolayı taleplerin e, devletimizin buralara daha çok istihdam sağlaması. Tabii, tabii öncelikle bayanlara hani yönelik. Yani tabii erkekler de mevcut. Ee, hakikaten e, çok güzel e, işler yapmaktayız. Şu anda e, ayakkabının e, yarı mamul dediğimiz üst kısmını e, yapıyoruz burada. Saya dikim deniliyor. Deri üzerinde çalışmalarla e, mevcut bu işler. Daha sonra e, bir iki ay, iki ay bu e, altyapıyı hazırladıktan sonra gerçek e, işe başlayıp komple ayakkabının üst kısmı, saya dediğimiz yeri Amacımız yapmak. Burada inşallah başaracağız çünkü talepler doğrultusunda burada hakikaten çok özverili, istekli çalışan arkadaşlarımız var. Yani tabii ki bu işler ekip işi, ekiple olacak işler. Yani istek çok önemli. İnsan yeter ki istesin. Buradaki arkadaşlarımızın da böyle bir isteği var. Ee, sağ olsunlar. Ee, öncelikle e, belediye başkanımız Sadi Sosyal Bey'e teşekkür ediyoruz. E, ayrıyetten e, Burhan Yeter, e, Yeter Say ayakkabı e, sahibi olan e, abim, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten e, buralarda böyle yerleri yapmak, buralarda böyle bir e, işleri başarmak zor tabii ki. Rabbim e, yardımcımız olsun.